Yerli yabancı misafirlerimiz burayı e, büyük bir zevkle gelip ziyaret ediyorlar. Biz burada o misafirlerimizi güzelce ağırlıyoruz. Buranın tarihiyle ilgili bilgiler veriyoruz kendilerine. Eski Urfa evlerine hasret bir toplum olarak yaşıyoruz. E, buranın tarihi dokusu, mimari yapısı, e, mistik e, kokusu gerçekten insanları cezbedebiliyor. E, örnek veriyorum, avlumuzdaki havuzun su sesi bile e, gerçekten çok keyifli, misafirlerimizi oldukça ziyadesiyle mutlu ediyor.
E, avlumuzda havuzumuz, e, evet mini bir havuzumuz var. Daha önce mutfak olarak kullanılan yerde su kuyumuz var, şıra curunumuz var. Bunlar hepsi çok eskide kalan e, şeyler, ürünler. E, eskideki, yani eskide kalmış ürünleri tekrardan görmek e, muazzam bir duygu. İnsanlar çok hoşnut. Ee, Ocak ayından itibaren on bir bin iki yüz elli kişi mutfak müzemizi ziyaret etmiştir.
Her şeyiyle tam bir Urfa'yı yansıtıyor kendisi. Avlusu özellikle çok dikkat çekici, özellikle e, çeşmesi. Kileri çok beğendim. Tam bir Urfa geleneklerini anlatıyor bize. Yöresel kıyafetleri de çok dikkat çekici gerçekten. Arkadaşlarımla gelmek isterim. Şu an ailemle buradayım.
Evet, şunlar hep el işlemesi. Şunlar hepsi el işlemesi. Şurada da var ekonomi. Evet, yatak, yastık. Evet, şunlar hep el işlemesi. Şunlar hepsi el işlemesi. Bunlar bir de kemer bağlıyorlar. Evet, kemer, altın kemerler. Bizde yok mesela, kadife yok bizde.
Şey. Gel, gel anneciğim.